Evet, selam vermek çok önemli. Ben de onunla başlayayım o zaman. Merhaba canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepimiz hoş geldik. Size bugün çok fazla soru soracağım. Sizinle beraber düşünmek istiyorum çünkü. İçinde yaşadığımız dünya bizi bahtiyar etmeye yeterli mi? Bu dünya kim için tasarlanmıştır? Sokakta yürüdüğünüzde yürüdüğünüz yollar, bindiğiniz otobüs, benim taktığım gözlük, bu sahne, bu konuşma kim düşünerek tasarlanmıştır? Mesela şu anda aramızda işitme engelli biri varsa beni duyabiliyor mu? Beni anlayabiliyor mu? Ben yürüme engelli bir birey olsaydım bu salona nasıl gelirdim? Bu sahneye nasıl çıkardım? Kimi düşünüyoruz, kimi düşünmüyoruz? Denge dediğimiz şey sabit bir taş gibi geliyor bize. Bu sırada tasarım derken bahsettiğim tasarım ilahi bir tasarım değil elbette. Bizim yaptığımız tasarımlar. İnsan eliyle kurduğumuz kurallar, kanunlar, yapılar. Eğer doğada bir denge varsa biz bunu kimin lehine nasıl değiştirdik? Ve mutlu muyuz acaba bundan? Eğer doğada bir denge varsa biz insanı, doğayı ve içinde bulunduğumuz evreni anlamak yerine acaba onu birilerinin lehine kullanmayı mı tercih ettik? Ve bunu nasıl değiştirebiliriz? Eğer zihnimde bir denge sağlayamıyorsam dış dünyada bir denge sağlamam çok mümkün değil, değerli yol arkadaşlarım. Size yol arkadaşı diyeceğim çünkü bizim gibi eşitlik, adalet ve kapsayıcılık konularında çalışıyorsanız bir kere diyalog kurduğumuzda şunu gözlemliyoruz. Bir daha bu işten çıkamıyorsunuz. Zihniniz hep böyle düşünmeye başlıyor. Hep kimi görmüyorum, kimi görünmez kılıyorum diye düşünmeye başlıyorsunuz. Kimi dışarıda bırakıyorum. Kim istenmez hale geliyor. Belki bunu bilinçli yapmıyoruz. Belki bunun farkında değiliz. Bugün bu kısacık konuşmada sizinle beraber bunun farkına nasıl varırız ona bakmaya çalışacağım. Bunun için de size bir hikaye anlatacağım. Sizden ricam bu hikayeyi bütün detaylarıyla zihninizde canlandırmanız. Sonra da size bir takım sorular soracağım. Bu gerçekten benim yaşadığım bir hikaye, öyle söyleyeyim. Ben on dört yıl boyunca beyaz yakalı olarak çalıştım. İş makineleri sektöründe çalıştım. Ve bu da benim ilk işe başladığım dönemde başıma gelen bir durum. Çok hevesli, çok istekli bir pazarlama iletişimi uzmanıydım. İşe başladım. Dünya trendlerini takip ediyorum. Ne oluyor, ne bitiyor? Her şeyin peşindeyim.
Bilgisayarımın başına oturdum. Uzun zamandır dinlemeyi beklediğim uluslararası üne sahip iletişim teknolojileri alanında çok ünlü bir şirketin C E O'sunun konuşma yapmak üzere Ankara'ya geleceğini öğrendim. Bilet fiyatlarına baktım. Henüz yeni mezunum. Biletler euro ve dolar üzerinden, takdir edersiniz ki ödeme şansım yok. Fakat arzulu bir insan olduğum için gidip müdürüme durumu anlattım. O da dedi ki, Ebru, ben bir gün önce Ankara'da olacağım ve bir paket satışımız var. O işi bitireceğim. Ondan sonra seninle beraber konferansa gelmek isterim. Madem bu kadar önemli biri, lütfen bana da bilet al dedi. Hızlıca masama döndüm. Heyecanlı bir şekilde uçak biletini ayarladım. Konferansa giriş biletlerimizi ayarladım ve günün gelmesini bekledim. Gün geldi. Artık gençlik mi dersiniz, heyecan mı dersiniz? Ben alarmımı kurmayı unutmuşum efendim. Sabah bir kalktım. on beş dakika önce kurmuş olmam. Çalması gereken alarm çalmadı. Fakat şansını zorlamayı seven biriyim. Hızlıca yataktan çıktım. Hazırlıklarımı tamamladım. Tam kapıdan çıkarken müdürüm aradı. Dedi ki, Ebru, son hazırladığın raporun çıktılarını getirmeyi unutma. Seninle aralarda üzerinde tartışmak istiyorum. Geri döndüm. Çok az bir şarjım kalmıştı. Çok az kalan şarjımla raporun çıktılarını aldım, çantama koydum. Kendimi sokağa attım. Gördüğüm ilk taksiyi durdurdum, durumu anlattım. Çok tecrübeli bir taksi şoförü çıktı. Hızlıca beni arka yollardan havalimanına yetiştirdi. Birinci güvenlikte sıkıntı yaşamadım ama ikinci güvenliğe geldiğimde laptopumu çıkartıp çalıştırmamı istediler. Hatırlarsınız şarjını tüketmiştik evde. Yalvaran gözlerle güvenlik görevlisine baktım. Ya merhametli biriydi ya beni daha önceki seyahatlerimden tanıdı, bilmiyorum. Ya da şanslı bir günümdeydim. Geçmeme izin verdi. Hızlıca kapıdan geçtim, uçağın kapısına koştum. Uçağın kapısında kabin memuru ve pilot gülümseyerek beni karşıladılar. Hatta pilot elimi sıktı. Dedi ki hiç bu kadar son dakika yetişen birini görmemiştim, tebrik ederim. Kendimi uçağın içerisine attım, yerimi buldum, çantamı yerleştirdim, yerime oturdum. Artık sakinleşebilirdim. Fakat sizde ne olur bilmiyorum ama böyle stresli anlardan sonra bende bir baş ağrısı hasıl olur efendim. İnanılmaz başım ağrımaya başladı. O kadar çok başım ağrıyor ki dışarıdan belli oluyor çünkü gözümden yaşlar geliyor. Yanımda da hepinizin tanıdığı o çok ünlü yolcu oturuyor. Onu hepiniz tanıyorsunuz. Kimsin? Nesin? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Evli misin? Evlen. Durmadan sorular sorarken ve kendi kendine soruları cevaplarken en sonunda dönüp dedim ki çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Normal şartlar altında sohbet etmeyi çok seven biriyim ama bugün o gün değil. Başım çok ağrıyor. Çok şanslısın dedi. Ben doktorum. Yanımda da ağrı kesici var. Ağrı kesiciyi çıkartıp bana verdi ve devam etti. Kimsin? Nesin? Nereden geldin?
Sohbet etmeye devam ederken baş ağrım ve uçak inişe geçti. Hızlıca havalimanından çıktım. Konferansın yapılacağı yere yetiştim. Müdürümle selamlaştım. Çok soğukkanlı, çok profesyonel. Sabah olanlardan asla bahsetmedim tabii ki. Raporun çıktısını kendisine verdim. Beraber konferansın yapılacağı salona geçtik. Yerimizi bulup oturduk. Ve uzun zamandır dinlemeyi beklediğim iletişim teknolojileri alanındaki dünyaca ünlü şirketin C E O'su konuşmasını yapmak üzere sahneye çıktı. Çok matah bir konuşma değildi. Ama yetiştiğim için mutluydum, mahcup değildim en azından. Hikayeyi bütün detaylarıyla zihninizde canlandırdığınızı ümit ediyorum. Şimdi size birkaç tane soru soracağım. Sizden ricam soruların cevapları için elinizi kaldırıp indirmeniz. Anlattığım hikayede müdürümün cinsiyetini erkek hayal edenler elini kaldırabilir mi lütfen? Anlattığım hikayede pilotun cinsiyetini erkek hayal edenler elini kaldırabilir mi lütfen? Taksi şoförünün cinsiyetini erkek hayal edenler? Kabin memurunu kadın hayal edenler? Yanımdaki doktoru çok konuştuğu için kadın hayal edenler? C E O'yu erkek hayal edenler? Peki bu anlattığım hikayede hiç gözünüze engellenmiş bireyler çarptı mı? Havalimanında gördünüz mü onları? Ya da bu saydığım mesleklerden herhangi birinde işitme, duyma, yürüme engelli biri olduğunu hayal ettiniz mi? Peki anlattığım hikayede gözünüze hiç çocuklar çarptı mı? Havalimanında, konferans salonunda. Anlattığım hikayede yaşı sizden büyükler ve çok genç olanlar var mıydı? Yoksa anlattığım hikayede herkes size mi benziyordu? Değerli yol arkadaşlarım, biz zihnimizde bir denge kuramazsak dünyada bir denge kurma şansımız yok. Ben eğer bir hikayeyi kurma özgürlüğüne sahipken bile bir eşitlik, adalet ve denge gözetemiyorsam dışarıdaki insanlardan bunu nasıl bekleriz? Peki, problemleri söyleyip ortadan kaybolan insan olmamak için bunu çözmek adına üç tane teklifim var size. Birinci teklifim, zihni bir alçak gönüllülük. Neyi kastediyorum zihni alçak gönüllülük derken? Acaba yanılıyor olabilir miyim düşüncesi. Bilgimin sınırının dünyadaki bilgi havuzunun çok küçük bir kısmını oluşturduğu bilgisi. Dünyadaki her şeyi bildiğimi zannediyorum. Bu büyük bir yanılsama. Keşke her şeyi bilebilsek. Ama bilgim dünyada var olan bütün bilginin çok çok küçük bir kısmını oluşturuyor. Yanılıyor olabilirim. Eksik biliyor olabilirim. Yanlış düşünüyor olabilirim. Zihni alçak gönüllülük. İkincisi, zihni bir cesarete ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Birincisi, kendi hakikatimi konuşabilme cesareti. Kendi hakikatimizi konuşuyor muyuz? Yoksa girdiğimiz ortamlarda bizi dışlamalarına sebep olur diye kendi hakikatimizi söylemekten vazgeçip grubun genel yapısını uyumlanmaya mı çalışıyoruz? Hangi özelliklerinizi bu hayatta söylemekte gurur duyuyorsanız o özellikler merkeze ait özelliklerdir. Hangi özelliklerinizi saklıyorsanız o özellikler toplumdan dışlanacağınızı düşündüğünüz için sakladığınız özelliklerdir. Oysa insan dediğimiz şeyin türü ve çeşitliliği muazzam. Hepsine ihtiyacımız var. Sizi duymaya ihtiyacımız var. Bunun da yolu kendi hakikatinizi konuşma cesareti. Kendi hakikatinizi konuşunuz efendim. Herhangi bir endişe duymadan. Çünkü sesinize en az eklenecek bir ses daha olduğuna eminim. Ve hakikati söylemek sadece kendi hakikatim için geçerli değil. Başkalarının hakikatini konuşma cesaretine de ihtiyacım var. Nasıl ki ben bu sahneye çıktığımda engellenmiş bireylerle ilgili konuşma arzusu duyuyorsam, sizler de çevrenizde toplumlara girmekte zorluk çeken insanların hakikatini konuşmakta herhangi bir tereddüt, herhangi bir beis hissetmeyiniz efendim. Sorunuz, neden burada işaret diliyle konuşan biri yok diye sormaya cesaret etmeye ihtiyacımız var. Üçüncüsü, zihni alçak gönüllülük, zihni cesaret ve zihni sorumluluk. Zihni sorumluluk ise şunu gerektirir efendim. Sadece bilmekle yetinemeyiz. Bildiğimizi eyleme geçirdiğimiz takdirde değişim yaratabiliriz. Eyleme geçiyor musunuz? Kendiniz için, başkaları için, dengeyi, eşitliği ve adaleti bulmak için. Eyleme geçme duygusu içerisinde misiniz? Yoksa dünyanın çoğunluğunun yaptığı gibi sorunları görüp konuşarak konuyu kapatıyor muyuz? Bu üçünü yaptığımız takdirde fark yaratabilir ve doğadaki dengeyi gözlemleme şansına eriştikten sonra o dengeyi gözeterek hayatın olağan akışında tekrarlayabiliriz. Biz insanlar üzerinde ve doğa üzerinde o kadar büyük hakimiyet kurmak için enerjimizi harcadık ki bunları düşünmeye ve konuşmaya fırsatımız olmadı. Başlarken şunu sormuştum, hatırlarsanız. Bu denge, bu tasarım kim için kurulmuştur? Biz istersek herkes için dünyayı yeniden dengeleyebilir, yeni tasarımlar kurabilir ve dönüşümü gerçekleştirebiliriz. Sizden ricam ellerinizi kaldırmanız şöyle.
Eğer bir gün eşitliği, adaleti ve dengeyi unutursanız ellerinize bakın. Özellikle de parmaklarınıza. Birbirine denk olamayanların yan yana gelip neler başardığını hatırlamak için. Çok teşekkürler.